Bir noktada hepimiz kırıldık. Bir söz, bir bakış, bir haksızlık. Belki küçüktü ama içimizde dev bir fırtına kopardı. O an sanki bütün dünya bize karşıymış gibi hissettik. Ve o kızgınlık, kontrol edilemeyen o ateş günlerce sönmedi. Ama sor bakalım kendine. O öfkenin altına hiç baktın mı? Gerçekten o kişiye mi kızdın yoksa kendi içindeki çaresizliğe mi? Çünkü Jung der ki, başkalarında rahatsız olduğun her şey kendi içinde bastırdığın bir parçandır. Yani belki de nefret ettiğin kişi sana en çok benzeyendi. Belki de onun hatasında kendi geçmişinin izlerini gördün. Bazı duygular var. İlk geldiğinde bir düşman gibi görünürler. Ama aslında seni iyileştirmek için gelirler. Öfke de onlardan biridir. Onu bastırırsan seni içeriden çürütür. Ama dinlersen seni kendine geri götürür. Hiç fark ettin mi? İnsan en çok sevdiği kişiye en kolay kızar. Çünkü en çok ondan anlaşılamamayı kaldıramaz. Ama gerçekte o an anlaşılmayan sensin. Kendi duygularını bile anlamamışsındır. Bir düşün, kaç kez ben haklıyım diyerek bir ilişkiyi yaktın. Kaç kez o bana bunu nasıl yapar diyerek kendi iç huzurunu mahvettin. Ve şimdi geriye dönüp bakınca hangisi gerçekten önemliydi? Zaman geçtikçe fark ediyorsun. Hiç kimse seni gerçekten öfkelendirmiyor. Sadece senin içinde yıllardır yankılanan bir sesi hatırlatıyorlar sana. Bir çocukluk anısını, bir eksik sevgiyi, bir değersizlik korkusunu. Ve o anda karşındaki kişiye değil, geçmişine tepki veriyorsun. Jung'un gölge dediği şey tam da budur. Senin karanlık tarafın, görmezden geldiğin, bastırdığın ama aslında seni tamamlayan yönlerin toplamı. Gölgeni reddettikçe hayat karşına onu gösterecek insanları çıkarır. Sana onu sevmen için seni kızdıranları yollar. Ve işte o noktada hayatın gizli kuralı devreye girer. Kızdığın kişi seni iyileştirmek için karşına çıkar. Bu farkındalık insanın içini sarsar. Çünkü kimse duymak istemez bunun kendiyle ilgili olduğunu. Kızgınlığın ardında suçluluk, kırgınlık, hatta pişmanlık gizlidir. Ama o karanlığın içinde küçük bir ışık yanar. Belki bu kez anlayabilirim. İşte o küçük ışık umut olur. Bir sabah uyanırsın, birden sakinleşmişsindir. Artık kimseyi suçlamak istemezsin. Çünkü artık suçlu aramıyorsun, anlam arıyorsun.
Yavaş yavaş fark edersin. Artık bağırmak istemiyorsun. Artık kimsenin seni duymasına ihtiyacın yok. Çünkü sen artık kendini duymaya başlamışsındır. Korku yerini meraka bırakır. Acaba neden böyle hissediyorum? Merak yerini farkındalığa bırakır. Acaba neyi görmekten kaçıyorum? Ve farkındalık en sonunda özgürlüğe dönüşür. Artık kimseye kızmam gerekmiyor. Biliyor musun? Kızgınlığını kaybettiğinde aslında kendini kaybetmezsin. Tam tersine ilk kez kendin olursun. Çünkü öfke gitse de güç kalır. Ama bu kez en yıkıcı değil, dönüştürücü bir güç. Bu farkındalık kolay değildir. İnsanın en karanlık yanıyla yüzleşmesi cesaret ister. Ama Jung'un dediği gibi, karanlıkla yüzleşmeyen ışığını bulamaz. Hayat sana her gün aynı dersi tekrar sunabilir. Bir arkadaş, bir sevgili, bir patron, bir yabancı. Hepsi senin aynaların. Ve sen ne kadar direnç gösterirsen, hayat o kadar yüksek sesle anlatır. Ama bir gün o sesi dinlemeyi seçersin. Birisi sana haksızlık yaptığında artık öfkeyle değil, merakla bakarsın. Bu duyguyu bana neden gösterdin? Hayat, işte o an büyümüşsündür. Ve belki de hayatın asıl amacı budur. Birbirimizi kırarak değil, aynalarımızda birbirimizi tanıyarak ilerlemek. Çünkü her insan diğerinin öğretmenidir. Ve öfke sadece derse geç kaldığını hatırlatır. Sonunda anlıyorsun. Affetmek, karşındakini değil, kendini özgür bırakmaktır. Kızgınlığını değil, anlamanı büyütmektir. Ve işte o zaman sessizlik artık bir yenilgi değil, bilgeliktir. Kızmadığın halde güçlü kalabilmektir. Bir gün biri seni kırarsa sadece gülümse ve içinden şunu de: Teşekkür ederim. Bana kendimi gösterdiğin için, çünkü artık biliyorsun. Kızgınlığın düşman değil, rehberdir. Ve o rehber seni en sonunda kendine, huzura ve ışığına götürür. İşte o an geldiğinde kızgınlık bitmez, sadece dönüşür. Öfkenin küllerinden bir bilgelik doğar. Ve sen nihayet kendinle barışırsın. Bir noktadan sonra kelimeler anlamsızlaşır. Artık konuşmak istemezsin. Çünkü fark edersin, İnsan en çok konuştuğunda değil, sustuğunda büyür. Bir zamanlar seni yakıp kavuran o öfke artık sadece bir yankıdır. Sanki uzak bir vadiden geri dönen bir ses gibi artık seni yaralamaz. Sadece hatırlatır. Bir zamanlar burada bir savaş vardı ve sen savaş meydanında değil, şimdi kendi iç huzurunun sessizliğinde oturuyorsun. Bu sessizlik korkutucudur önce. Çünkü yıllardır o gürültüye alışmışsındır. Kızgınlık seni canlı hissettirmiştir. Ama şimdi o fırtına dindiğinde İlk kez kendi kalp atışını duyarsın. İşte asıl dönüşüm orada başlar. Çünkü artık duyguların seni yönetmez, sen duygularını gözlemlersin. Öfken geldiğinde git demezsin. Hoş geldin, ne anlatmak istiyorsun dersin. İşte o an içsel olgunluk başlar. Ama bu kolay değildir. İnsanın kendi gölgesiyle yaşaması cesaret ister. Çünkü dostum, gölge sadece karanlık değildir. Aynı zamanda potansiyelinin doğduğu yerdir. Kendinin o karanlık tarafını reddettikçe hep yarım kalırsın. Ama onu kabul ettiğinde bütünleşirsin. Artık iyilik ya da kötülük değil, sadece insan olma hali kalır. Ve orada, o sade noktada huzur vardır. Artık kimseyi değiştirmeye çalışmazsın. Çünkü bilirsin, insanlar seni anlamak için değil, seni fark ettirmek için hayatına girer. Bir gün biri sana bağırır. Eskiden hemen savunmaya geçerdin ama şimdi sadece dinlersin. O kişinin sesi, senin eski halinin yankısıdır. Ve o an gülümsersin çünkü artık geçmişini suçlamıyorsundur. İşte o anda geçmişin artık seni yönetmez. Geçmiş sadece bir öğretmendir. Ve sen artık öğrendin. Bir zamanlar dış dünyanın gürültüsü seni yönetirdi. Artık iç dünyanın fısıltısı seni yönlendiriyor. Daha az tepki veriyor, daha çok hissediyorsun. Daha az konuşuyor, daha derin anlıyorsun. Bu hal bir çeşit bilgeliktir. Dış dünya sana sürekli ne olmanın haykırışıdır. Başarılı, güzel, zengin, mutlu, hep bir kalıp sunar. Sen de o kalıba sığmaya çalıştın, kendi benzersizliğinden ödün vermezsin. Oysa sen bir kalıp değilsin. Sen sürekli olarak devam eden bir nehirsin. Ve nehir kimseye benzemeye çalışmaz. Sadece akar. Akışını kabul ettiğinizde dirençler oluşur. Direncin kaybı yenilgi değil, aksine en büyük zaferdir. Çünkü o an kendi doğasına teslim olmuşsundur. Artık kanıtlamak zorunda hissetmezsiniz. Varoluşun zaten yeterli bir kanıttır. Bir zamanlar seni üzen olaylara hemen bir anlam yüklerdin. Neden ben diye soruyordun. Şimdi ise sadece izliyorsun. Duygular tıpkı geçen bulutlar gibi gelir ve gider. Ne sürekli savaşıyor, ne de onlara sahipleniyorsun. Onlar senin değil, sadece o anki deneyimindir.
Bu geçici, seni duygusal bir fırtınanın ortasında bile sükunette devam ediyor. Şefkat, o an doğar. Kendine karşı direnci. Çünkü bilirsin, o en zorlu tepkiler, en derin yaraların sesiydi. İyileşmek unutarak değil, anlayarak olur. Ve anladığında artık affetmek bile gerekmez. Çünkü öfkenin yerini şefkat alır. Şefkat, kendine, geçmişine ve herkese. İşte o noktada ruhun sessizce fısıldar. Artık tamam. Artık anladın. O zaman her şey değişir. Kızgınlık sevgiye, korku meraka, yalnızlık kabullenişe dönüşür. Ve sen ilk kez gerçekten özgür hissedersin. Artık kimseye kızmıyorsun. Çünkü kimseye borcun yok. Artık kimseyi suçlamıyorsun. Çünkü herkesin kendi yolculuğunu anlıyorsun. Ve artık kendinden kaçmıyorsun. Çünkü nihayet evine döndün. Belki hala ara sıra öfkelenirsin, kırılırsın, yorulursun. Ama artık biliyorsun. Bu duygular düşman değil, rehber. Seni insan yapan, seni diri tutan, seni farkında kılan işaretler. Hayat bundan sonra da kolay olmayacak. Ama artık senin içinde bir denge var. Bir merkez, bir sükunet. Ve o merkezde ne olursa olsun dimdik duran bir sen var. Artık kimseye kızmana gerek yok. Çünkü sen artık kimseyi yargılamıyorsun. Artık her şeyin bir nedeni olduğunu biliyorsun. Ve o nedenin adı büyüme. Hayat seni kırarak değil, seni uyandırarak sevdi. Sen sadece geç fark ettin. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve daha fazla Carl Jung videoları için oynatma listemize mutlaka bakmayı unutma dostum.